Tacizci bir babaya yetmiş sekiz yıl dokuz ay hapis cezası verildi. Olay altı Ocak günü. E Ö'nün yani o küçük çocuğun annesinin kızının telefonundan seks sitelerine girildiğini fark etmesi ve durumu kızına sormasıyla ortaya çıktı. Mahkemeye katılan Saadet Özkan, çocuğun iyi ki varsın derken gözlerime baktı. O anı unutmayacağım. İzmir on ikinci Ağır Ceza Hakimi tarih yazdı. Ben bugün bir yargıç gördüm. Tek celsede yetmiş sekiz yıl hüküm verildi dedi. Çünkü bu çocuğun bir ömür boyu üzerinden atamayacağı bir travma bu. Öz babası tarafından cinsel istismara, cinsel saldırıya uğruyor. Şimdi düşünün, bu çocuk şu an on altı yaşında büyüyecek, arkadaşları olacak, hayatına insanlar girecek, belki evlenecek ama bir erkeğe nasıl güvenecek? Babasının en güvenmesi gereken insanın bu hareketinden, bu saldırısından sonra. Üstelik bu öyle tek seferlik falan değil, dokuz yıl boyunca devam ediyor defalarca defalarca. Bu yüzden aldığı ceza yetmiş sekiz yılda olsa yine de az. Çünkü çocuğun travmasını asla gidermeyecek.